Bugün sizlerle güzel bir köfte yapalım. Tavuk kıymasıyla. Burada da baharatlarım, tuzum, kimyonum, pul biberim, karabiberim, yumurtam, bir tane soğanım rendeleyerek başlıyorum. Tüm baharatlarımı koydum. Çok az da sıvı yağ koydum. Güzelce yoğuruyorum. Daha kıyma kendini salmamış. Derin dondurucudan çıkardım sabah. Ben böyle arada tavuk kıymasıyla da köfte yaparım ve çok da güzel olur. Yoğurmaya devam ediyorum. Evet, bunlar köfte hazırlığı için. Bu gece köftemin sunumunu değişik yapacağım. Köftecilerdeki gibi. Bir miktar sıvı yağ koydum. Ekmeğimi ıslatacağım salçalı suyla. Onlar gibi olmasa da ona benzer bir şey olacak. Değişik olsun sunumu dedim. Lezzeti. Biber salçası kullanıyorum. Ee, yağ sıçramaya başladı. Şuraya alalım. Ocağa batırmayalım dedik ama gene batar. İlla batacak. Suyumu da kaynattım biraz. Şöyle su da verelim. Ekmeği ıslatacak kadar. Fazla değil. Bir dilim ekmek ıslatacağım. Siz daha fazla ıslatacaksanız daha fazla kullanabilirsiniz. Böyle salçalı suyla da kaynasın. Güzelce sosu. Köfteciler bunu ilik suyuyla yapıp ekmeği ıslıyorlar. Ama ben de şu an öyle ilik suyu olmadığı için normal salçalı su yaptım. Ve ekmeğimi batırıyorum. Böyle. Ve ocaktan alıyorum.
Suyu süzülsün. Ve köftecilerde olduğu gibi yapacağımız için onlar mangalda kızartıyor. Ben şimdi aynı tavada yapacağım için şunu şöyle döküyorum. Daha fazla bulaşık çıkarmamak için aynı tavada yapıyorum. Ve ekmeğimi koyuyorum. Şöyle kızartıyorum. Burada da suyumuzu açalım. Başka bir tava kullanıp batırmak istemediğim için aynı tavayı kullandım. Ekmeğimi şöyle güzel bir kızartıyorum. İçinde sıvı yağ olduğu için tekrar yağ koymadım. Köftelerimi de kızartacağım. Misler gibi servis yapacağız bakalım. Değişiklik olsun. Yağsız tavada, yani böyle tavada yaptığımız için sıkıntı yok. Normal çelikte, alüminyonda yapsak yapışır. Köftecilere gittiğimiz zaman ekmeği nasıl tatlı yiyoruz? İşte böyle. Onlar tabii mangalda yapıyorlar bunu. E biz şimdi mangal olmadığı için tavada yapıyoruz. Yani suyunu çekiyor burada ama çok. Suyunu çekiyor ve kızarıyor. Çevire çevire. Ekmeğimi hazırladıktan sonra köftelerimi pişireceğim üzerine. Mis gibi olmaya başladı bak ekmek. Yağlı seviyorsanız biraz yağ da ilave edebilirsiniz ama sosunda yağ olduğu için ben kullanmadım tekrar yağ. Yeterli bence. Tabağıma alıyorum ve geliyorum. Evet, ekmeğim oldu. Şöyle alıyorum. Oh, mis gibi oldu. Köfteleri de pişirip üzerine koyuyorum. Evet, köftelerimi de koydum tavaya. Burada da ekmeği yaptım. Tavamda iki tane biber. Köftemin yanına şöyle çok az bir yağ ile Dedim ya, köfte köftecilerdeki gibi yapıyorum servisini. Onlara benzetiyorum daha doğrusu. Yapıyorum demeyelim de. Benim kıymam tavuk kıyması şu an. Çevire çevire kızartıyoruz. Az önce köfte kızarttım. Onun köfteden kalan. Bunlar son tava köfteler. Çekemedim onları, oğlumla eşime pişirdim aceleyle. Amacım böyle yapmaktı. Acele olunca maalesef onlar bu sunumdan yararlanamadılar. Normal köfte pişirdim onlara. Biberleri de çok da pişirmeme gerek yok. Şöyle bir bu arada acı biberler koktular. Ocak gene battı. Kollarsak kollayalım işte. Ne kadar kollarsak kollayalım. Kızartma yaptığımız zaman olacak sonuç bu. Biberlerimi alıyorum. Şöyle ekmeğimin yanına koyuyorum. Ocağı da kapatalım. Evet, tabak hazırlanmaya başladı. Çok hızlı ateşte pişirmiyoruz. Ve çevire çevire pişiriyoruz köftelerimizi. Evet, köftelerim de pişti. Oraya da domates koydum. Çeri domateslerinden şöyle çok hafif bir yağda lezzetlendiriyorum onları da.
Bir tarafları fazla kızarmış. Olsun, daha da güzel olur. Evet, köfteler pişti. Domatesleri de şöyle lezzetlendirdik. Onları da koyalım. Burası temiz, sorun yok. Mis gibi tabak oldu. İşte az önce de yapmak istediğim tabak buydu. Evet, köftelerim oldu. Harika. Altında kızarmış ekmeği, ıslak ekmek mis gibi. Köftelerim, biberim, domatesim, içeceğim. Misin misleri. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.